Ulu Cami ve çevresinde Bursa'mızın hayali olan 3 yeni meydanı, yeni yeşil alanları Bursa'mıza, aziz Bursalı kardeşlerimize kazandırıyoruz. Yine bu meydanlarla birlikte
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, 21 Ocak'ta Bursa'da yapılan toplu açılış törenine katıldı.
amacımız, hayalimiz var, hedefimiz var. Büyük ve güçlü Türkiye hedefimiz var. İnşallah Bursa'mızı çok daha iyi noktalara getirecek çalışmaları işte bu meydanı dolduran, bizlere gönül veren, 20 yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında dimdik duran Bursalı hanım kardeşlerimizle yapacağız. Genç kardeşlerimizle yapacağız. Tüm vatandaşlarımıza yapacağız.
Kurum, konuşmasında yaptıkları projeleri yurttaşlara anlattı.
Sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Tarihi Çekirge Teras projemizi de yine oradaki binaları yıkmak suretiyle biliyorsunuz orayı gençlerimize, vatandaşlarımıza millet bahçeleriyle, kültür alanlarıyla kazandırdık. Bursa'da medeniyetimizin izlerini taşıyan yerlerin başında neresi geliyor? Tarihi Hanlar bölgemiz geliyor. Asırlardır dünyanın, Türkiye'nin ticaretine yön vermiş hanlarıyla, çarşılarıyla, manevi iklimiyle insanımızı, Bursa'mızı çepeçevre saran camileriyle Hanlar bölgesini el birliğiyle geleceğe taşıyoruz.